Merhabalar arkadaşlar, uzun zaman sonra bir videoyla karşınızdayım. Evet, yine F C yirmi dört videosu. Kadromuza bakın bir ilk önce. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın bu arada. Kadromuza bakın, Crespo. Şöyle göstereyim. Bilgilerden. Yanında Rivaldo. <coughs> Arkadaşlar durun. Ve Arda Güler. Arda Güler'i geçenler almıştım. otuz iki milyona mı ne? Şu an ya doksan sekizlik de ben onu yüzlük yaptım. Zaten bir tek defansı gelişik değil. Diğerlerinin hepsi yüz. Böyle Rübik Van Dijk'ım var. Bunu bir tane arkadaşım çıkarmıştı. Şöyle. Hızı doksan dokuz, şutu doksan beş, pas seksen dört, dribling bile var. Defans da harika bu arada. Arkadaşlar şimdi bugün <coughs> şöyle bir şey yapacağız. Şimdi nerede o? Unuttum ben onun yerini. Neredeydi o? Görevler modundaydı herhalde. <coughs> Görevler modunda, evet. Şimdi bunların hepsini yapacağız bu videoda. Mesela çeyrek finalde bize bunu veriyor. Mesela çeyrek finalde bize bunu veriyor. Yarı finalde bunu veriyor. Bu arada bundan iki tane veriyor herhalde. E, finalde de bize bunu veriyor. Kama koleksiyon oyuncu. Şimdi hemen yeniden de ne yapalım? <laughs> Ve ilk maçımıza başlayalım arkadaşlar. <coughs> Beşiktaş olarak. Arkadaşlar burada kusura bakmayın. <coughs> Biraz öksürüyorum. Evet, başlıyoruz. Ben de spikerlik yapacağım arkadaşlar. Ya spikerlik değil de anlatacağım. Kadromuz böyle. Dortmund'un kadrosu. Rivaldo başlattı şimdi. Mandis. Rivaldo. Rivaldo sakince verdi Crespo'ya. Crespo tabii ki de kaptırıyor. Arkadaşlar ben hmm, bu F C'de o kadar iyi değilim. Yani eskiden çok oynadım ama şimdi biraz azalttım. Ruiz bu arada maçı unuttuk. Rivaldo, Rivaldo verdi pasını. Crespo, Crespo sert bir şut değil. Plase vurmayı tercih etti ama atamıyor. Crespo'yu sevdiğim bir oyuncu oyunda. Severim bayağı. <coughs> Biritin, Biritin. Sancho. Sancho gol yiyeceğiz herhalde. Firfunk. Firfunk kaydık. Evet. Van Dijk. Çok iyi. Crespo verdi pasını Rivaldo'ya. Rivaldo. Ruiz'e çekti. Ruiz atamıyor. Ruiz hayır. Yapma Ruiz. Birdin. <coughs> Birdin. Verdi pasını Sancho'ya. Arda Güler, Van Dijk. Van Dijk çok iyi stoperlik yapıyorsun kanka. Van Dijk'ım benim. Ruiz şimdi verdi Rivaldo'ya. Rivaldo çekti Arda'ya. Arda, Arda şimdi saçma bir dönüştü. Arda Güler, Arda abim, Arda abim atamıyor on sekiz yaşında aklı başında.
Frifunk. Firfunk. Birdin. Arkadaşlar bu arada İngilizcem pek olmadığı için isimleri bazen okuyamayabiliyorum. Sabitzer. İlk defa görüyorum ben Dortmund'da. Walker. Frimpong. <coughs> Birtin. Atağımız sürmüyor. <coughs> Çok erken bir pas verdi. Bence bu maç penaltılara kalacak. Aynı Simon. Ripon'a verdi. Ripon şimdi verdi hızlıca Rivaldo'ya. Rivaldo. Rivaldo attı çalımını, atamadı atamadı. Attı ama atamadı. <coughs> Birtin. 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 Evet, doksan dakika doluyor. doksan dakika doluyor. Şimdi Fırk. Sabitzer. Can Uzun. Pardon. Emrecan. <coughs> Birtin. Filikun da verdi. Birtin tekrar alıyoruz topu. Defansımız Crespo. Crespo döndü. Verdi Rivaldo'ya. Rivaldo. Rivaldo çok güzel döndü ama stoperde yapamıyor. Birtin. Verdi Filkur'a. Filkur. Atakları sürecek. Boşu boşuna kaydı ama Van Dijk bir tane oyuncu aldı. Onun ismini göremedim. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler şimdi. Arda Güler. Arda Güler. Atamıyor Arda Güler. Kobel kullandı, uzun oynadı. Aldık topu Mancinis. Arda Güler. Arda Güler bir şansını denemek istiyor. Arda! Atıyor golünü. yüz beşinci dakika. Atıyor golünü. Çekiyor şınavını. Harika bir gol. Döndü baktı kaleye. Vurdu biraz doksana. İlk golü maçta. Penaltıdan atmıştı bir tane. Uzatmalara kalmıştı yine ve ilk yarı bitti. Aferin Arda. Arkadaşlar bu arada biraz heyecanlandım. Sesimden dolayı özür dilerim. Çünkü Arda'nın maçta ilk golü yani. iki üç gün önce aldım. Gol atamadı Arda. Yani arkada, biraz arkada durduğu için. Arda Güler yirmi dört numara. İşte bu. İşte bu. bir sıfır öndeyiz Dortmund karşısında. İşte bu. Ver pasını. Abi oraya niye veriyorsun? Birtin. Birtin kaydık olmuyor ama. Sancho. Ruiz. Ruiz Sancho yine. Kaydık olmuyor. Nikater. Nikater. Nikater adamsın. Taç. <laughs> Saniyeleri sayıyoruz. Beşiktaş'la. Gol yemeyiz bence. Ya bayağı az kaldı, kullansana abi. Bayağı bir baktı çünkü.
Uzaklaştıralım derken. Bitir. Aa hocam artı iki verme ya. Yemeyiz ama ya. Yok yemeyiz abi. Madsen. Sancho. Al onu Güler. Adamsın Güler. Adamsın Güler. Maç bitti. Arda Güler'in golüyle kazanıyoruz. bir sıfır. Paketimizi alıyoruz. E, paketi almadık. <coughs> Ne işi ya. Boş verin. <coughs> İkinci maç bakalım hangi takım olacak. <coughs> Birinci maç heyecanlıydı bayağı. İkinci maç da öyle olacak. Bence. Ve kimle tam olarak göremedim. Monaco ya. Monaco ne? Eyvah! iki sıfır ne? Eyvah! Beyler biz burada biraz zorlanacağız gibi he. Biz burada biraz zorlanacağız gibi. Abi ne yapsam? iki sıfır Mo- Monaco nasıl yeniyor yirminci dakika? Biraz saçma abi. Abi ne faul ya. Çok uzun oynadı. Yani riski almadı yakından. Arda Güler şimdi bir önceki maçın yıldızı. Arda Güler ileri oynayamadı. Singon alamadı topu yine. Sanatra. Ruiz. Fotana olmuyor. Arabok yine olmuyor. Govin. Golovin pardon. Golovin bir gol daha. Ye yemedik. Yedik. Yedik abi yedik. Yedik. Vallahi billahi yedik. Vallahi billahi yedik abi. Aferin bize. Rivaldo. Crespo. Crespo. Verdi pasını Rivaldo'ya. Rivaldo yapamıyor. Ah Rivaldo ma. Arkadaşlar bu arada e, Beşiktaşlı olanlar beğensin. Galatasaraylılar abone olsun. Fenerbahçeliler yorum yapsın. Trabzonlar da izlesin. Evet. Trabzonlar da bu videoyu izlesin. Arda Güler şimdi. Arda Güler bunu değerlendirdi. Attı golünü. kırkıncı dakika Arda Güler ikinci golü. İkinci golü Arda'nın. <coughs> Güzel. üç bir. Her yirmi dakikada bir gol atarsak yetişiriz abi. Yetişmeyi bırak. Gol bile atarız belki. Ama biraz imkansız gibi abi. kırk dakikada bir. Ben Yender. O nasıl isim ya? Arkadaşlar Ben Yender. Olmuyor. Ol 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 ol. Ol ol. Oo, gol sandım. Dilime dolandı.
Unisimon ve <coughs> birinci yarı. <coughs> Her şey ikinci yarıya bağlı beyler. Ben onlara devre arasında diyeceğimi dedim. Her şey ikinci yarıya beyler dedim. Siz duydunuz hatta. Hadi be Arda'm. Ben Yender. Al şunu. Al onu Arda'm. Rivaldo. Rivaldo koşarsın onu oğlum. İşte. Vur artık. Uy, işte benim oğlum. İşte benim oğlum. on bir dakika aralıkla attı Rivaldo. on bir dakika bak, yirmi dakika dedik, adam on bir dakika aralıkla attı. <coughs> Beyler bir gol ya. Atarız değil mi yani? İstediğim bir gol. Uzatmalarda biz onları hallederiz zaten. Rivaldo yine atacak herhalde. Rivaldo harcamak istemiyor. Rivaldo. Aa vurma. Arda'yı bırakmıştım ben. Üf, keşke bırakmasaydım. Abi. beş dakika aralıkla at-, atmış olacaktık. Ben Yender. Verdi pasını. Fona. Fofana. Fofana olmuyor. Olmuyor. Van Dijk önüne geçti, olmadı. Çalımını attı. Verdi pasını. Biraz geç verdi orada. Fofana vurabilirdi ileride olsaydı. Güzel. Güzel beyler. Hadi atağa çıkalım. Atağa çıkıyor Beşiktaş. Beşiktaş atak tazeleyecek ama Rivaldo benim en sevdiğim oyunculardan biri abi. Çok güzel oynuyor bence. Çalımlarda falan da güzel. Atıyor yani adam. Adam klas yani. Adam. Ya normalde bilmiyordum da ben Rivaldo'yu, oyunda güzel yani. Güzel oynuyor bence. Güler şimdi Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Geç onu oğlum. Geçme tamam. Luis. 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 Ah, gol atmış olacaktık. <coughs> Hadi geç geç geç. Hadi be Rivaldo'm. Hadi be Rivaldo'm. Ah, Rivaldo'm yere düştü. Hadi Rivaldo. Geç oğlum onları. Vur şunu. Hadi Arda be abim. Oo abi. Ne oldu ya orada?
Nikane, Nikante, Nikante verdi pasını Luis'e. Luis Rivaldo'ya verdi. Rivaldo olmuyor, olmuyor. Aa, alın onu. Aa, free kick mi? Aa, seksen üçüncü dakika beyler, biz atamayacağız he. Bakın. Sinirlenmeye başlıyorum he. Unisimon. Aa, Arda'ya bıraktım demiştim ya arkadaşlar bir kere. Onu keşke yapmayaydık. Bak şimdi zor durumdayız bayağı. Rivaldo. Ne olur yap. Ne olur yap. Aa, abi. Plase vurma. Git normal vur ya da sert vur ya. Ne plase veriyorsun ya? Artı iki verdi abi, son atak. Attım attım atamadım, bitti her şey. Luis vur. Oo, gol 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 gol. Vallahi billahi gol. Vallahi billahi gol. Vallahi billahi gol. Luis. Brezilyalı Luis atıyor atıyor. Döndü, vurdu. Gol oldu. üç üç. <laughs> Yetiştik. İşte bu. <laughs> Artı iki ve bitti. Uzatmalar. üç sıfırdan üç üç. O var ya, son gole hayranım. Son gole hayranım abi. Bu maçın oyuncusu bence abi. Şey, onun adı neydi? Unuttum o golün atanı. Aa, çok aşıt, çok aşıttı. Penaltılar kal- kalsın istiyorum arkadaşlar ben. Penaltıları seviyorum ben çünkü. Ama kaybedersek biraz üzücü, üzücü oluyor. <coughs> Zakari verdi pasını. Arda alamadı orada. Ben Yender'e çarptı. Govin. Govin kaydık. Güzel. Güzel. Arda tek başına koşar mısın? Koşamazsın. Verdim pasını Rivaldinho'ya. Arda ileri koş Arda. Vereceğim sana. Crespo. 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 Bunu da geçeceğiz inşallah. İnşallah bugün de geçeceğiz. Pardon. İnşallah bu turu da geçeceğiz. Arda'nın bir tanecik golü var be. O da bir önceki maç. O da galibiyet getiren gol. <coughs> Arda sayesinde yarı finaldeyiz. Hayır. Arda, Arda Güler sayesinde değil. Ee, şey sayesinde. Onun adı neydi? Attı yani az önce. Arkadaşlar bir dakika. Şu pil tasarrufunu açayım da bitmesin. <coughs> Tamam. <coughs> İkinci yarı gol yemeyiz bence Monaco'dan da. Öyle bir şey olmaz yani bence. Ben Yender, Minmon, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Ah Arda Güler'im.
Adamsın. Luis. Crespo. At ona çalımını Crespo. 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 <coughs> Atamıyor. Atamıyor Crespo, biraz sert denedi. Olmadı. Abi ben penaltılar istiyorum. Penaltılara kalsın şu maç ya. Gol yemeyiz ki. Kendi kalede, kaleme de gol atmak hiç istemiyorum. Abi sert vursana Arda. Arda abi. Sert vursana abi. Ne olur. Geçtin. Arda Güler. Vur artık. Ah be, orada var ya çok güzel attı ha Arda. Bitti bitti. Finaldeyiz. Finaldeyiz. İşte bu. Uzatmalarda yendik. Kimin sayesinde yenmişiz ona bakacağım. E tamam. Ve finaldeyiz. Evet. Bu ne? <coughs> Final maçını çok merak ediyorum abi. Hangi takımla? Ah, La Liga Lig'den ah. La Liga Lig'den herhalde. Kesin Real Madrid he. Kesin Real Madrid abi. Kimmiş? Arsenal ne alaka oğlum? onuncu dakika üç sıfır. Oha kanka. Özür dilerim arkadaşlar. Yuh ama. Aha. Abi üç sıfır ne ya? üç sıfır on dakika geri şey yaptın diye on dakikaya bir gol mü yazıyorsun abi? Bunlar abi bunlar on dakikada nasıl üç gol atıyor? Bunlar Bunlar ne oğlum bunlar? Brezilya mı bu eski takım, Brezilya mı yani? Bu ne yani? Grivaldo, ay Grivaldo. Grivaldo Kayon'a. Kayon'a. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor abi. Kesin yetişemeyeceğiz he yine. Ama neyse o finali bir oynayalım. Abi finalden de abi. Sıfırı vermezsin en zor ya. Kazanamayacaksak artık sağlık olsun. Oynadık o kadar. <coughs> Rivaldo at çalımını. Vur şutunu ve gol. Gol gol gol. on altı dakika sonra atıyor Rivaldo. Kahraman. Gol kralı işte ya. Bizim takımın gol krallarından biri abi bu. <coughs> Rivaldo nokta ya. Nokta abi yani. Nokta yani.
O kim? Bu kim? Crespo ha. Crespo. Ben ne diyorum, bu kime benziyor? Alırsın ondan ha. Korner. Pardon, taç. yirmi bir dakika oldu maç başlayalı. Hatta yirmi iki oldu şu an. yirmi üç oldu. Hala bir gol atabildik anca. Şimdi dönelim be. Rivaldo şöyle bir at çalımını, tamam. At bir daha, uy at. At koçum at, senin çalımlarını severim ben. Vur! Ay! Sert vurmayaydık iyiydi ya abi. Normal vuraydık orada biz. Odegaard olmuyor. Rice. Declan Rice. Aferin kaleci. Aferin Simon. <coughs> Adamsın Simon. <coughs> Çıkardın onu. Adamsın. Bir topu dikelim. Crespo vermeseydin keşke. Üf. Abi birinci yarı bitecek, biz daha bir gol atabildik ya. on dakika bu kadar mı fark ettiriyor? Al abi al. Al, ne gerekecek abi? Bitti ya. Bitti yani abi. <laughs> Bir gol attık anca ya. Biz burada iki golü şimdi nasıl atalım abi? Anca abi bir önceki maç gibi olur ya. Heh. Güzel. Güzel abi. Siz atın bize Arsenal. Atın siz Beşiktaş'a. Siz atın bunlara. Siz atın bize. Armins verdi pasını Rivaldinho. Rivaldinho attın. Aa! Rivaldinho. Rice. Declan Rice verdi pasını Jesus'a. Gabriel Jesus al. Al ondan. Abi top bize gelince niye faul veriyorsun ya? Ver sarıyı. Tamam ver. Allah Allah. Ver. İçinin rahatları, içinin yağları erisin. Konuşamıyorum. Van Dijk. Sen orada bir kaptırma. Nike. Nike ne oğlum? Spor markası mı bu? Geç onlar Rivaldo. Ah abi üste sürsene. Üste sürsene, ne taç yapıyorsun? Kalmış otuz dakika zaten normal gerçek hayat süresinde. Bu adam avantajdan mı şey ediyor acaba? Bize geldiğinde top şey yapıyor. Faul veriyor. Full atak yapın beyler. Full atak yapın, itiraz istemiyorum.
Verda, Simon hadi. Zaman geçiyor. Luis. Arda Güler. Arda Güler abi. Nerede o yandaki bizim bizim emektar? Nerede o bizim emektar? Bizim o koçumuz. Ah abi vursana abi. Niye bırakıyorsun topu ya? Niye bırakıyorsun abi yani? Vur artık şuna be. Heh, al. Offside mı? Ne oldu oğlum? Arda Güler. Rivaldinho sen biraz buralardan git. Sen buraları seversin biliyoruz. Orta. Kafa. Kazanamadık abi, ben biliyorum. Bitti abi. üç bir zaten abi. Dakika olmuş yetmiş yedi. Tövbe tövbe. Daha neyini oynuyoruz bilmiyorum. Taç. Abi hadi hadi zaman geçiyor. Ne değişikliği ya. Ama ne değişikliği ya. Çok iyi. Çok iyi biliyor musunuz mu? Çok iyi beyler. Ay anlatamam size. Çok iyi. Arda Güler, Rivaldinho bomboşsun Rivaldinho. Vur onu. Gol. Bir gol son. Bir gol son. Son bir gol. Son bir gol arkadaşlar. Anladınız mı? Son bir gol. Anladınız mı beyler? Son bir gol. Son bir gol abi. Ah, çıktı. Çıktı abi. Bilmiyorum abi, atamayız ya bence. Son, sona bir gollü. Abi daha atak yapamıyoruz ya. Bellingham, Rivaldinho. Rivaldinho at şu çalımını. Bellingham yapma. Yapma. Onların hatayla biter o artı beş. Yapma abi. Zaman geçiyor lan. Bitti beyler. Bitti abi. Ver ona pasını. Rivaldinho. At golünü, gol! İşte bu. Severiz son dakikaları. Severiz son dakikaları. Severiz. Rivaldinho. Severiz o son dakikaları biz. Atar çalımını vurur oraya. Olur artık o gol. Ve üç üç yaparız. Uf, uzatmalar beyler çok iyi. Yetişemez dedik, yetiştik. Güzel.
Van Dijk şimdi Virgil van Dijk. Vasquez. Vasquez. Vasquez geçti. Vasquez Crespo'ya verdi. Bellingham şimdi. Bellingham. Vasquez vurdu, gol! İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Allah ne verdiyse vurdum. Gol oldu diyor. <coughs> Abi şu gole bak ya. Adam topa bir koydu. Yani inanılmaz bir şey abi. Güzel. Güzel. Çok iyi. Güzel. Kayona Crespo. Güzel abim. Saka. Tehlikeli orada. Abi Saka çok tehlikeli orada. Abi Saka çok tehlikeli. Simon. Simons. Simon mu Simons mu nedir? Her şeyi kurtarıyor maşallah. Luis. Yaparsın sen onu. Yaparsın sen onu. Güzel. <clears throat> Güzel arkadaşlar. Fernando Torres giriyor. Ya abi yapma Rivaldo. İlk defa çıkıyor adam oyundan ya. yüz beş artı bir bence yemeyiz. Değil mi? Yani. Güzel. <coughs> Birinci yarı. Vallahi harika bir golle kapattık. Fernando Torres oyuna girdi ha bu arada. Şunun çalımına bakalım. Güzel. Güzel. Adam yeni girdi daha, yapma. Ha. Of. Of, atamadık. Fernando Torres. David Raya bu arada biraz kötüymüş abi ya. Biraz saçma goller yedi adam. Ya Simon bile daha iyi abi. Rice, Declan Rice. Beyler yani kaleci oyunda şey demek istedim. Normalde tabii ona şut çeksem adam çok kolay kurtarır yani. O bana şut çekse ben yamulurum. Herhalde. Güzel. Ama bak adamın üstüne üstüne çalım yaptın abi. Tamam. Bitti. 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 Finali kazanıyoruz. Kazanıyoruz işte bu. Tebrikler, kazandınız ama abi. Bu ne Allah aşkına? Final şeyinde bunu mu verdi yani bize?
E bizim diğer paketler nerede? Arkadaşlar bu kadroyla çok iyi şeyler becerdik. Özellikle Crespo'ya, Rivaldinho'ya hayran kaldım. Vasquez mi attı ya o güzel golü? Sen attı son dakikada hani. Öylesine Allah ne verdiyse vurdu dedik. Kadro böyle, şeyler de böyle, yedekler. Icardi'yi ilk, al, e, ilk şey yaptığım zamanlarda kullanıyordum. Abu'yu da, Muslera'yı da hatta. Böyle. Arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz. Ve hoşça kalın. Bay bay.